Arkadaşlar bugün harika bir ekiple gecenin bu saatinde bu sahadayız. Çünkü bugün ışıklar kapalı, futbol oynamaya çalışacağız. Işıkları kapat. Oğlum harbiden hiçbir şey gözükmüyor. Bas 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 bas.
Bana oradan el kol yapma, seni var ya döverim ha.
Kesinlikle herkes aynı köşeye vuruyor.
Atamıyor. Ah be. Oğlum gol olduğunu nereden görüyorlar? Aa, oğlum bana niye bana basıyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun biliyor musun? Benim itibarımı zedelemeye çalışıyorsun. Sahada ne yapmamı bekliyorsun? Bağıracağım tabii.
O Emir gelecek buraya sarhoş sarhoş.
Hadi oyna oyna. Arkadaşlar sadece kameralarımızın ışıkları var. Bir challenge yapacağız. Birkaç challenge yapacağız birden fazla. Belki sonra bir imkanımız olsa maç yaparız ama ben göremiyorum. O yüzden maç izletebilir miyiz bilmiyorum. Şimdi takım yapmamız gerekiyor.
Tamam.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Ben Joker'im, beşe beş, ikiye bölüneceğiz. İki takımdan da oynayacağım ben. Şimdi takımları da şöyle. Emir geç en sola. Kerem yanıma gelsene kanka. Tamam. Yasin aklımdan birden ona kadar bir sayı tuttum. beş. Bildi.
Oha. Hadi lan.
Vallahi. Yemin ederim beşti. Yasin ilk oyuncunu al hemen.
Samet. Ya!
Evet Samet. Emir oyuncunu al. Rıdvan.
Kaan. Ceyhun.
Tamam.
Arden. Ya. Trafik polisi aldı ya.
Yusuf.
Kerem abi.
Kıvo. Alınmayan var mı?
bir, iki, üç, dört, beş.
Oğlum takım kurun dedim. Ben siz takım da kuramadınız ya. Emir'in takımı bu tarafa geçsin, şeyin takım buraya geçsin hadi. Beyler ilk challenge'ımız penaltı atma. Takımları iki yana alayım, hazırsanız başlayalım. Oğlum neredesiniz lan? Heh, kanala abone olup beğenmeyi de like atmayı unutmayın. Abi göremiyoruz diyecek olsanız da oğlum olayı bu lan. Arkadaşlar şimdi iki takım sıra sıra penaltı atacak. Ben açılışı yapıyorum, adettendir. Oğlum bu ışık öyle mi yansıyor? Neyse onunla hiç vuramam. Şimdi kafama takacağım, kameraya gösterme ışık patladığı için. Sonra takımlar penaltıcılarını sıracaklar. Kale, oğlum kaleye geçsene.
A few moments later.
Oy.
Bravo.
Hey.
Bizim için mi attı?
Hey, golü ben attım.
Bizim için attın değil mi?
Ha ben öyle canım sıkıldı. Joker'e O zaman şimdi hemen takımları fiskosunu dinlerken ben de kalecilere biraz kızıyorum.
Pardon, pardon.
Ben Işık da önemi yok. Asıl ışık bizim tekniklerimiz.
Arden iki atsın bu arada, o baskıyı güzel alıyor.
Aynen.
Aynen öyle.
Son üç.
Ben bizim takımın onlardan daha yetenekli olduğunu düşünüyorum. Hepimiz belli bir taktik belirleyelim. Kalecinin belli bölgesine vuralım. Zaten karşı tarafın gol atacağını düşünmüyorum. O kadar yetenekli değil. Kesinlikle herkes aynı köşeye vuruyor. Belli etmiyoruz taktiğimizi ama o kadar yetenekli olduklarını düşünmüyorum.
Eee Kerem Karanlık'la aramıza girdi.
Pelerini...
Bana oradan el kol yapma, seni var ya döverim ha.
Eee
Evet beyler kim başlıyor? Tamam sakin sakin.
Hazırsanız Samet Kocabaş yeşil takım için ilk penaltısını atıyor.
Haydi Samet. Bravo Samet. Kaçır. Haydi Samet direği vur yavrum.
Kamera nerede? Aa Emir abi.
Kanka nasıl konuşamıyorum gördün mü?
Görüyordum seni karanlıkta.
Eee ben de seni. Oğlum zaten ışığın da kısık ya senin doğal.
Ortam karanlık. İlk penaltım için çok hazırım. Haydi Samet.
Beyler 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 tam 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 hey hey. Oğlum karanlık ayağına durun, tamam tamam tamam. Evet, sıra yeleksiz takım Rıdvan. Rıdvan kaçırır gibi hissediyorum ya.
Bu zamana kadar penaltı kaçırdığım görülmedi.
Yürü git lan, daha geçen video PlayStation için penaltı kaçırdın. Oo. Arkadaşlar burada azıcık ışık desteği veriyoruz, abartmayın.
Alex de Souza.
Şu kamera nasıl çekecek değil mi kanka?
Yani bu kadar basit. Çaktım değil mi?
Işıkları kapatın beyler komple. Bakın şu an ışıklar komple kapalı. Beni görüyorsunuz mu dayı? Yoruma yazın. Vuruyorum şimdi bak. Hazır mısın? Oğlum bir tane Yasin'e çakayım. Yasin geçsin ya. Bak şu an hiçbir şey gözükmüyor. Ya harbi kim kaledeydi? Bak bu yöntemi yeni geliştirdim bak. Golü gördünüz mü beyler? Golü gördünüz mü? Bravo! Golü gördünüz değil mi? Nasıl gol reisim?
Çok iyi, çok iyi.
Hey, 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 hey.
Tam doksana.
Harika gol. Atamıyor. Atamıyor. Ah be. O- oğlum go- gol olduğunu nereden görüyorlar?
Nasıl vuruş abi?
Atamaz. Ulan hep atıyorum. Gerizekalı ne zaman?
Hey, hey.
Hey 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 hey.
Ulan oğlum. Yasin adam görmeden top tuttu lan.
Abi Yasin inanılmaz.
Bu arada hani burada biraz ışık var ama kalede hiç yok. Kerem sen dördüncü penaltı mısın?
Ben vurayım hadi.
Ne? Abi video çekiyoruz. Sağda ne yapmamı bekliyorum? Bağıracağım tabii.
O Emir gelecek buraya sarhoş sarhoş.
Hadi oyna oyna.
Oğlum Allah aşkına girsene ya.
Ya gel gel abi gel.
Beni paylaşsana.
Ya böyle bir olay olamaz ya. Paranormal activity video. Hadi beyler devam devam. Kerem bu arada yeleği yırtıldığı için pelerinle oynuyor. Abi rahatsız etmeye gelmedik. Topumuzu oynayıp gideceğiz hesaba.
Gol oldu belki ne ya?
<laughs> Belki gol olmuşum.
Belki gol oldu adam. Abi nereden görüyorsun? Hayır. Abi ben tel sesini duyduğum için söyledim.
Yusuf Gören bu arada, Yusuf karanlıkta göremeyeceksiniz. Işık varken tanıtayım da Likapa'nın yeni transferi. Bir şey söyleyeceğim. Buraya ışık alabilir miyiz beyler? Yandan sağdan soldan ışık verir misiniz ya? Yusuf Likapa'mızın yeni transferi, çocukluk arkadaşım. Küstük uzun bir süre. Nedenini söylemek istemiyorum ama. Nedeni şey, benim eski bir arkadaşımla bu grupta olan bir arkadaşımız bir şeyler yaşadı. Ben de onlarla konuşmadım. Onlarlık bir şey yok.
Aa bizlik bir şey yok. Bizlik bir şey yok.
Onlarlık bir şey yok. Hey, hey.
Bizlik bir şey yok.
Onluk bir şey yok. Sadece onlar o sıra o sürede anlamadılar hatalarını. Şimdi anladılar.
Garip bir arkadaşlık.
Şimdi anladılar. Kısa özet değil mi? Biz çok güzel bir arkadaş grubuyduk. Bir tane burada koyabilirsin aynen böyle. <laughs> Gitti benim eski sevgilim bana sonra sevgili oldu.
Oha!
O grupta olan bir isim. Onlar böyle düşünmüyor. Ben böyle düşünüyorum. Onların hala arkadaşım. Aralarını bozmuyor. İnşallah bozulur. <laughs> Hakkımı da helal etmiyorum.
Bu forma var ya çoğu Fener'de yoktur ha.
Gel bir sarılacağım lan sana, gel.
Balbena.
Şş, Yusuf bak kamera açıkken koyacağım buraya. Şş, koyacağım buraya.
Tamam tamam tamam.
Rahatsız olduğun bir yer var mı? Ses görüntü canlı yayında.
Hayır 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 hayır.
Tamam hadi bakalım.
Lan onu da kaçırdım.
Likapa'ya sen ne aldın?
Kanka.
Hocam iki defa direkt yaptın, eline sağlık.
Bunu kim yapıyor? Aa, atarsa kazanıyor burası.
Haydi Kaan'ım.
Kaçırdı kaçırdı.
Bravo Kaan.
Çok rahat, çok rahat. Çok...
Şuraya, şuraya, sağ köşe, sağ köşe.
Yelekli takım kazandı.
Gel, gel takım gel, takım.
Çok baskı var. Bir şey söyleyeceğim. Çok baskı var. Hakaret ediyorlar bana ya. Bana hakaret ediyorlar ya.
Durun durun. Baskıyı kaldıramıyorsan gideceksin.
Hakaret ediyorlar.
bir sıfır burası önde. İkinci etapımıza geçiyoruz. Şimdi beyler burada bu etapta bana iyi davranmanız lazım. Çünkü ben burada Ronaldo'yum bu etapta. Bütün takım arkadaşları bana orta açacak şuradan. En çok hangi takıma gol atarsa o takım kazanacak.
Neden Messi değilsin? Neden Ronaldo?
Daha önce böyle bir testte Ronaldo girmişti kanka. Sen şu an zekilik yaparak benim Messi'cilerin önüne atmaya çalıştın.
Karanlık. Işıklar.
Hayırdır, YouTuber mısın kardeş?
Karanlık ya, kavga etmeyelim.
Ha?
Sonuna kadar savunurum.
Ben Messi'cilere bir şey dedim mi? Sen ne yapmaya çalışıyorsun biliyor musun?
Beyler.
Benim itibarımı zedelemeye çalışıyorsun. O zaman beyler önce yeleksiz takım oraya geçsin. Yenildiği için yelek takım da burada böyle şurada otursun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu tamamen senin kabiliyetine kalıyor değil mi?
Evet kanka, bana güvenmiyorsan bu kanala niye konuk geldin?
Estağfurullah. Ne demek?
Oğlum Ronaldo yapıyorsa ben de yaparım lan.
Sana sonsuz güvenim. Yusuf açıyor.
Neredesin? Aç abi.
Evet. Bakalım.
Ne oğlum, görmedim ki seni. Görmedim ki seni. Bravo beyler, bravo.
Şimdi Ceyhun hocam açıyor.
Ceyhun Hoca mı?
Evet.
Kötü orta ama kanka, ben şu kötü orta hiçbir şey yapamam. Zaten topu göremedim.
Ben de mi? Ben gönderiyorum abi, hazır mısın?
Kıvo gel. Başkan. Kanka göremedim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Zaten penaltı kaçırdım az önce. Ayıp ya.
Rıdo gel. Ee, geliyor orta.
Abi video sahibi beğenmedi. Gol, gol. İçeriden çıktı. İçeriden çıktı.
Ya kanka nasıl?
İçeriden çıktı.
Hayır. Ne ne ne?
İçeriden çıktı.
Değil lan, değil değil.
Bravo Yasin.
Kanka zaten dur bir dakika dur. Dur dur. Aman şşş, sakın kimse uyanmasın. Furkan Kızılay'a sevgiler bu arada. Beyler.
Hocam ne vuruyorsun?
Abone olun arkadaşlar, karanlıkta vuruyoruz. Görüyor musunuz mu? Yoruma yazın, ben göremiyorum çünkü.
Oğlum Emir harbiden görünmüyor lan.
Bravo!
Kanka nasıl orta açıyorsun? Gerizekalı buraya atıyorum topu.
İğrenç ya, iğrenç bir tekniğim var.
Ne? Ya senin ne gerizekalısın? Ha pardon, oraya kıracağım. Beyler ha görüyor musun? Orta gelince atıyorum. Topu yemin ederim görmüyorum.
Abi neredesin ya?
Evet son şans, atarsan berabere. İyi orta hadi.
Gol bu arada. Gol gol gol, top oyundan. Yok yok, bu takım kazandı mı? Bir bir mi oldu?
Abi
Kanka nasıl orta açıyor?
Bir dakika. Kardeşim adam başta inisiyatif alacağım dedi.
Bir şey diyeceğim. Yelek... Oğlum hangi takım hangi takım unutuyorum ya. Bir bir mi oldu? Evet, bir bir oldu. Tamam, her şey sona kaldı da. Kanka harbi diyorum çok kötü ortaydı.
Evet.
Abi ama en iyi ben açmadım.
Tamam şimdi şöyle bir şey yapıyorum.
Kontrol yapsaydım.
Şöyle bir şey yapıyorum. Ben burada sana kendimi eğlendirdim. Bir de video süresi uzasın diye yaptım. Şimdi kardeşim kanal benim değil mi?
Evet. Evet. Aynen.
Hem de benim eski kız arkadaşıma eski en kardeşim sevgili olmadı mı? Ee, oldu. Ona göre benim istediğim olmayacak mı?
Olacak.
Bir de bu onda görüşmeye devam ediyor mu?
Ayıp onların ayıbı.
İyi orta, iyi orta. Bırak bitti.
Ben bir şey yapmadım kanka, adam kaçırdı. Aa! Ey,
Tam üçte bir, üçte bir.
Bekle vursun ya, kontrol,
kontrol etti ya.
Aha! Beyler yeleksiz takımın ilk topu geliyor. İlk.
Açtığın yere bak hoca.
Kanka adamları da öyle attım.
Yusuf.
Taktik işe yaradı. Taktik işe yaradı.
Hazır son iki mi?
Son iki. Kazandık. Kazandık.
Evet, aynısı. Aynı orta açtım ya. Vallahi aynı orta açtım.
Bu akşam vicdanın rahat uyuyacaksın.
Bu akşam var ya kafayı yastığa bir koyacağım. Direkt uyuyacağım. Ne düşüneceğim biliyor musun? Aman şşt, sakın kimse uyanmasın. <laughs> Bu arada harbi sana çok teşekkür ederim. İlk maç evet. Rakibim olduğun için. Evet. Ama trash talk'lu bir maç daha bekliyorum.
Bir tane buna tokat basacağım şimdi ama. Elimi de
Şimdi
bir şey söyleyeceğim. Zaten buna yazar bugün yenilmemiz.
Bir şey söyle. O bravo.
Bitti artık, video bitti, video bitti oğlum.
Oğlum.
Konuşmuyor.
Oğlum ama bir şey... Aa ne kadar kaos bir video oldu ya. Dostum dik birazcık daha sakin olmasın.
Benim takımımdaki oyuncular böyle rezillikler yapamaz dostum. Sakın onunla gidip sakin konuşmalısın.
Arden bu arada bir ortaya gelir misin?
Ha, ne yapacaksın?
Bir eğilsene abi, otur otur. Bugün ortamıza oturmazsan diğer maç kucağımıza otur.
Bir etap daha var değil mi?
Son etap.
Son etap dostluk kazanıyor.
Beyler son, son etap iki puan.
Altın etap.
Altın etap. Umarım bizi görüyorsunuz. Biz bayağı makara yapıyoruz çünkü. Aa Kıvancığım sen de mi buradaydın?
Merhaba.
Ana siz de mi buradaydınız? Maç yapacağız oğlum, ne yapacağız? Maç. Ben jokerim. Oğlum kim götümü elledi benim?
Bilirim bu arada.
Ben sadece karanlıkta top oynamak istiyorum. Maça geçiyoruz. Evet maç başlar.
Beyler hadi. Kimi vur oğlum. Şut şut. Şişman yuh.
Sen de Samet, sen de.
Samet'ten geldi, Samet'ten geldi. Oğlum.
Emo topuk.
At onu.
Samet'ten geldi. Samet'ten geldi. Joker'in hakkı olur. Joker'in hakkı odur oğlum. Hey, hey. Hadi kardeşim.
Hadi Valbuena.
bir sıfır. Abone olmayı unutmayın. Gol attık. Hazır mı?
Ne yapıyorsun lan? Top bizi kazandı.
Emir. Oğlum Emir diyor Kerem.
Top nerede oğlum?
Bir anda gözüküyor ha. Yasin.
Emir. Abi o Emir.
Ha Emir mi o? Kanka buradayım. Top nerede? Kanka top yemin ederim gözüküyor. Orta mı? Orta orta korner. Gel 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 gel. Oğlum top nerede Emir diyorum da.
Ya top nereye düşüyor? Görmüyorum ki.
Çevir. Çevir.
Arden Allah korudu.
Kendi kalesine attı.
Allah korudu Arden.
Kalesi boş beyler.
Emir sen de vur. Gol.
Yasin, Yasin.
Yasin, Yasin.
Oğlum Arden hiçbir şey gözükmüyor. Bas bas. Bas bas. Ceo, Ceo, Kero.
Ulan.
Oo, oğlum niye arkasına
Bravo.
İyi misin Emir? İyiyim kanka. Beyler maçı görüyorsunuz mu? Biz göremiyoruz çünkü. Oğlum biz çok keyif alırız. İnşallah siz izlerken alırsınız ama göremiyoruz ki hiçbir şey. Ne oldu lan? Oğlum Rıdvan saklanmış karanlıkta. Rıdvan! Rıdvan, Rıdvan karanlıkta arkada saklanmış beyaz üstüyle. Atan kazanır.
Bas bas bas.
Ali.
Top olsun.
O pas buraya gelecek. En kötü getirtirim. Süper güç. Arden'im arkanda biri var.
Kero, Kero.
Kero.
Onun avradını topu görmedim.
Yusuf dışa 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 Yusuf. Yes! Beyler, Likapa'ya transfer edilen adamdan şey olan var mı?
Görmedim ki.
Kuşkusu. Arkadaşlar genel skoru dört bir eksiz takım yendi ve son golü kim attı? Yeni transfer ettiğim.
Çilek transfer.
Çilek transfer attı. Ama bu onun... Ha buyurun.
Gol attığım için çok mutluyum.
Sevgiline yolluyor musun golünü? Kız arkadaşına yolla bunu.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim Emir?
Buyurun buyurun Kerem Bey.
Önemli olan kazanmak değil, arkadaşlarını doğru seçmektedir diyorum.
Adam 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 adam.
Yani
İkinize Kerem Hoca dedi ki ikinize de dedi dedi. Sen bendesin.
Tamam.
Gol atmış olması onu benim arkadaşım olduğum anlamına gelmiyor. Ne oluyor lan? Niye barıştınız oğlum? Ben burada adama laf atıyorum. Kanka benim Doğru ya tamam.
Ben senin oyuncunum şu an.
Doğru doğru.
Abi gollerimin devamını sende devam ettireceğim.
doğru. Bak
Gel hoş geldin gel hoş geldin.
Emir adam kaybetmek kolay, kazanmak zordur.
Her ne kadar Evet ama sen nasıl adam kaybedersin?
Birisiyle eski sevgilinle manita olursa.
Başkan! Prim nerede?
Filmi de açıklıyorum Yusuf da geldiğine göre. Bu arada bu Arden'i ilgilendirmiyor. Haftaya Arden'e ne sokuyoruz? Konsol. Oyun konsolu. Evet, diğer maçımız Ardenal'le. Ardenal'miş takım adı, beni çok yürekten Ardenal.
Ardenal.
Ardenal. Bu arada
Sen Messi değil miydin ya?
Messi'ciyim.
Real Madrid mi? Arsenal oğlum.
Messi F C.
Hocam ne bileyim. Bize Real Madrid'ler parça.
Ya Emir kanka dur. Zaten şu an senin üstünde bir Arden Papazyan mallığı sezdim.
Gel gel.
E çünkü aralarında sarsılmaz bir dostluk var.
Arkadaşlar biz Arden ve Samet biz böyle anlaşıyoruz. Kerem o bir ekibimiz var. Biz zorbalayarak seviyoruz birbirimizi. Bu arada bu sahaya bizi beklediği için abilerime Merkez Efendi Spor çok teşekkür ederim. Serhat'la kapatıyoruz bugün videoyu. Çünkü babası sağ olsun bizi burada bir saattir, bir buçuk saattir soğukta bekliyor. O da bize top topluyor. Videonun da kahraman sensin, videonun kahramanı. O yüzden bir abone iste, videoyu kapat hadi bakalım.
Abone olun.
Görüşürüz. Hey.
Serhat Baba.